Evet arkadaşlar, ben mikrofonu bağlamayı unutmuşum. Arkadaşlar ben mikrofonu bağlamayı unutmuşum. Özür dilerim. Evet arkadaşlar. Mikrofonu bağlamayı unutmuşum ya. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte G T A beşte Enchanted, Enchanted mıdır nedir? Onu oynayacağız. Ben görev pek çok yaptım arkadaşlar. Evet. Ben pek çok görev yaptım arkadaşlar. Pek çok görev yaptım dedim. Şimdi Leicester'da mıyız? Neydeyiz? O görevdeyiz arkadaşlar. İlk videom.
Man, that fucking I can look at that all.
Hadi başlayalım arkadaşlar. Bu arada alt yazıları okuyamıyorum. Hızlı okuyamıyorum ama içimden okuyabilirim.
Uh-huh.
Ha, şunu, şuna gidelim. Şuna gidelim arkadaşlar.
Birazdan birazdan kimse şey yap. Abdestimi almadım.
Bu göreve gideceğiz. Çıksana. Hem gideyim hem konuşacağım arkadaşlar. Bu ilk videom arkadaşlar. Ee, para kazanıp bisiklet almaya çalışıyorum. Bana destek olursanız bisiklet alacağım. Para gönderirseniz. Onları da biliyorum yani. on yaşındayım arkadaşlar. Yok. on birime gireceğim. Öyle yani. Adım Muhammed. T C kimlik numara.
Arkadaşlar şimdi ben size bir şey söyleyeceğim. Bu oyunu bitirdiğimde ben menü falan kuracağım, tamam mı? Ama ben ilk menü kurmaya çalıştım arkadaşlar. Diyordu ki e, ne diyordu? Diyordu ne diyordu ya? Başka bir oyun açık diyordu arkadaşlar. Oyun açamıyorduk yani. Başka bir oyun açık diyordu. Yani onu yorumlara yazarsanız çok mutlu olurum. Ha, bak ne unuttuk. En önemli şey. Like atıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Beğendiyseniz like, beğenmediyseniz dislike arkadaşlar. Bu benim motorum aynısı lan. Nice. Evet arkadaşlar. Görev yapıyoruz. G T A beşi bitireceğiz. Birinci bölüm. G T A beşi bitirmeye çalışacağız. Abimin bilgisayarı hem ben kullanıyorum. İki tane abim var. Hem ben kullanıyorum. Bir de ikisi kullanıyor. Üçümüz kullanıyoruz yani. Ben kendim yayınlarımı yapıyorum. Abimin de şey var. O da başlayacak. İsmi Gamelop T R. Oradan gidebilirsiniz. Hemen gidelim. Benim üstüm var. Bence üstüm güzel. İnşallah kabul eder. Hı.
The hell is this place?
Garment factory. I needed a job that didn't require me to do anything apart from, uh, paying taxes.
Okay, listen. Shh, shh, shh. What do you got?
The Holy Grail, the Union Depository. Now, they say it cannot be hit. Hasn't been yet.
Aa, şeyi soracağız.
I just owe some Mexican hoodlum a million bucks 'cause I wrecked his girlfriend's house.
Kuyumcu.
I don't need to go crazy.
Which Mexican?
Martin Madrazo.
He's not supposed to be very nice.
Oh, when I met him, he was charming.
<laughs>
So what do you think?
Oh, um, let's see. Either we hit a bank in the sticks or we do a store.
Heh.
Which do you like?
Mağaza mıdır? Kuyumcuydu, kuyumcuydu.
Store's usually easier, but I gotta make a big take.
Oh, well, gems it is then. Let's go to Vangelico and buy ourselves an engagement ring.
Heh, mücevher işte. İçerinin yüzü alalım.
We're gonna need a crew. I can round up some of the old guys.
Are no old guys. Moses, uh, ironically, he found Jesus. Uh, all those Irish crazies, they mostly just disappeared. That crew from the south, they all went down. There was uh, an Eastern European guy making moves in Liberty City, but uh, yeah, he went quiet.
Ben okuyacağım, size anlatırım arkadaşlar. Okumayanlar için.
Well, we're gonna need a crew. You got any contacts in L S or not?
I've been working with someone, but they're too unpredictable. I'll have to reach out to some other guys.
Hı. Şimdi arkadaşlar kuyumcu soracağız. Kuyumcu mudur ne, mağaza soracağız. Şimdi oraya gideceğiz. Heh.
We're going to Little Portola.
Your F I B buddies, they uh, know you're back in business?
F I B buddies? What are you talking about?
I checked out the W P P thing. Doesn't look like any WITSEC program I'm aware of.
Hemen gidelim. Hızlıca gidelim.
For starters, they, uh, they don't put witnesses up in multi-million dollar mansions in Rockford Hills.
Oh, maybe they thought this would be the best.
Lan görmedim. Göz kırptım, görmedim.
This would be the best cover.
Gözüme bir şey girdi.
I mean, most witnesses don't transfer five-figure sums into a particular F I B agent's bank account every month.
Kirpik.
Of course, the money gets moved around and washed through a number of fronts, but the trail is there. Deposits and withdrawals, the same sum every month.
Abi bak arkadaşlar, gerçekten söylüyorum.
Agent Dave Norton, white middle-aged divorcee, unremarkable career, except for one incident, the shooting of a notorious stick-up man.
Beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz dislike atmayı, bana istiyorsanız istemiyorsanız bana para göndermeyi unutmayın.
Yeah, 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 all right. Lester, I'm very impressed.
Katıl butonum yok.
Look, uh, we can talk about this another time.
Aa, benim kadın butonum yok lan.
But take these glasses.
My eyesight's fine.
Doğru ya.
They're fitted with a camera and a radio relay.
Neyse, bir şey olmaz.
I'm gonna run the operation from the car while you're in the store getting what we need.
Böyle oyunlar yapacağım arkadaşlar. Böyle oyunlar oynayacağım pardon. Öyle. E T S iki falan düşünüyorum. E T S iki yani Euro Truck Simulator iki.
Okay, let's get this done.
As- Assassin's Creed Shadow God of War düşünüyorum. Bir de İnternet Cafe Simulator. Ne oldu oğlum lan?
You reading me?
Mm-hmm.
Okay, we need shots of the security features, the alarm system, ventilation, cameras.
Thank you.
The alarm keypad is on the left when you come in, on the wall by the side door. Glasses are live, shoot away. Alarms, vents, cameras, remember? All right, what do we got here? Uh, surveillance and ventilation. Now all I'm after is the alarm. The keypad and we're done. All I need is a shot of the alarm keypad. Come on, we need a shot of the alarm console.
Alarm paneli nerede oğlum?
Hey, beautiful. I need to pick up a little something for the woman in my life. Well, one of them.
Sir, I'm sure we can help you. Tell me about her. What's her taste?
Cheap, thank God. This ain't my wife we're talking about. <laughs> I don't know. I don't want to spend too much. I'm thinking maybe ten grand?
Our rings start at eight, our pendants start at twelve.
All right. So these things built to last, or am I just paying for the Vangelico logo here?
<laughs> No, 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 no. We use perfect clarity jewels. eighteen karat gold, nine fifty platinum.
Ben komşu lazım ya.
Nothing but the best.
Serkan. Batu şey halletsene.
All right. I think you just made a sale.
Niye?
I'm gonna take a look around, think about it, come back to you, baby.
Oyunu yap. Ya böyle abdestim falan geliyor.
I understand.
Okay.
Thank you, sir.
You got it.
Fine, that was what it was, but you're not done taking photographs.
Abdestini var sen abdestini. Abdest almadın mı kızım senin burada?
The keypad and we're done.
Yine abdest alacağım işte. Niye öyle bir şey yapıyorsun sen? <laughs> İçimden geliyor. Almak istiyorum gerçekten ferahladım ben ya.
All I need is a shot of the alarm keypad.
Ne yapacağız ya, ben unutmuşum. Hmm, ne yapacağız ya arkadaşlar, sizi bekletiyorum da.
A shot of the alarm's come through.
Tamam, resmi geliyor.
Come back to me.
Heh. Şurası, şu tuşların olduğu yer. Omurganı dik tut lan.
They...
Poponun dışarı var mı?
So, we good?
Almost. I need to get eyes on the roof of the building. See where the ventilation comes out.
Muhammed.
Let's hurry this up, Michael.
Oh my God, traffic by Galileo Park was awful.
Muhammed.
There was some big ass film shoot.
Hey Muhammed.
Ugh, I hate
Drive around.
Abi oyundayım.
Tamam. Yayını durdur tamam. Sıra Serkan bilgisayara geçecek. Kalk kalk bilgisayardan. Hadi.